Güvercin ile Karınca Masalı. Bir zamanlar kurak bir vadide yaşayan susamış bir karınca serinletici bir suyun kenarına ulaşmış. Karınca kana kana su içebilmek için suyun üstüne sarkan bir ota tırmanmış. Ancak dengesini kaybedip suya düşmüş ve hızla akıntıya kapılmış. Çırpınıp dururken kenardaki bir ağacın dalında dinlenen yaşlı ve bilge bir güvercin karıncayı görmüş. Güvercin karıncayı kurtarmaya karar vermiş. Ağır hareketleriyle yakındaki bir geniş yaprağı suya doğru iterek karıncanın önüne bırakmış. Karınca yaprağın üzerine tırmanıp güvenli bir şekilde kıyıya ulaşmış ve güvercine teşekkür etmiş. Bu sırada gizlice etrafı gözleyen bir avcı güvercini hedef almış. Yayını gerip nişan almış çünkü güvercinin çok değerli olduğunu düşünüyormuş. Karınca avcının niyetini fark etmiş ve hızla onun yanına gitmiş. Avcının çıplak ayağına çıkarak onu acı bir şekilde ısırmış. Avcı acıyla irkilip ne olduğunu anlamaya çalışırken nişan aldığı ok yanlış bir yöne fırlamış ve hedefine ulaşmamış. Güvercin bu tehlikeyi fark etmiş ve hemen kanatlanıp uçmuş ve gözden kaybolmuş. Karınca ile güvercin bu olaydan sonra birbirlerine sıkı bir dost olmuşlar. Güvercin karıncaya yardımlarından ötürü minnettar kalmış, karınca ise güvercinin zamanında yaptığı iyiliği unutmayarak her zaman onun yanında olmuş.